Herkese merhaba, ben diyetisyen Deniz Karakuş. Bugün farklı diyet tiplerinden bahsedeceğiz.
Ketojenik diyet nedir ve nasıl işler?
Enerjiyi karbonhidratlardan sağlamaktayız. Fakat bu diyet türünde vücudumuz yağı enerji depoları olarak kullanmakta. Yani normalde glikozları kullanırken şu anda eğer bu diyeti uyguluyorsak keton cisimciklerini kullanıyor olacağız. Aslında amacımız yağ yakmaktan yana. Bu diyet türünde enerjiyi yağdan aldığımız için yağ yakımını hızlandırmaktayız. Kilo vermek için, kalp damar sağlığını korumak için kullanılan bir diyet türüdür. Ayrıca epilepsi hastalarında da kullanılan bir diyet türü olmaktadır.
Paleo diyeti nedir ve hangi yiyecekleri içerir?
Paleo diyeti ismini paleolitik çağdan almaktadır. Avcı toplayıcı atalarımızda olduğu gibi sıfır işlenmiş gıdalar tüketilmektedir. Amacımız vücudumuzu arındırmaktır. Et, balık, sebze, meyve, kuru yemişler, yağlı tohumlar en organik şekliyle tüketilmektedir. Genellikle sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemek için kullanılan bir diyet türüdür.
Vejetaryen diyet nedir ve sağlık açısından avantajları nelerdir?
Vejetaryen beslenmede et yerine bitkisel besinler kullanılmaktadır. Araştırmalar şunu gösteriyor ki kalp damar hastalıkları için koruyucu bir etkisi vardır. Ayrıca kanser riskini de azaltabileceği gözlemlenmiştir. Çevresel etik, hayvan hakları ve sağlık nedenleriyle bu diyet türü tercih edilebilir.
Akdeniz diyeti nedir ve hangi temel prensiplere dayanır?
Akdeniz diyeti makro ve mikroların en dengeli şekilde bulunduğu diyet türüdür. Bol miktarda meyve, sebze, beyaz et, balık, kuru baklagil içermektedir. Bu geleneksel beslenme tarzı kalp damar hastalıklarına iyi gelmektedir. Öğünler arasında en az bulunan besin kırmızı ettir. Kilo vermeyi desteklemek amacıyla ve uzun ömürlülüğü teşvik etmek amacıyla bu diyet kullanılabilir.
Vegan diyet nedir ve hangi besinleri içerir?
Vegan diyet, hayvansal ürünleri tamamen dışarıda bırakan bir beslenme türüdür. Veganlar sebze, meyve, tahıllar, kuru baklagiller tarafından zengin bir öğüne sahiptir. Bu diyet türü çoğunlukla hayvan hakları, çevresel etik ve sağlığı korumak için kullanılabilmektedir. Ayrıca kalp damar hastalıklarında, kilo vermede ve kanser riskini azaltmada tekrardan karşımıza çıkmaktadır. Fakat vegan beslenmede takviye almaktan korkmayalım. Vücudumuzda eksik olan değerleri tamamlamalıyız.
DASH diyeti nedir ve hangi sağlık faydaları vardır?
DASH diyetinde tuz ve sodyum kısıtlıdır.
Fakat potasyum, magnezyum, kalsiyum tarafından zengin bir diyettir. Bu diyet hipertansiyon hastalarında kullanılmaktadır. Kan basıncını düşürmek ve kalp sağlığını iyileştirmek için önemlidir. Bu nedenle hangi diyetin size uygun olduğunu öğrenmek için bir diyetisyene başvurmalısınız. İhtiyacınıza en uygun olan size özel programı oluşturmak için buradayız. Evet, tekrardan Uğur Şefimizin yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün Uğur Şefimizle birlikte bir detoks suyu hazırlayacağız.
Neler var malzemelerimiz?
Malzemelerimizde dereotumuz var, maydanozumuz var, zencefilimiz var, limonumuz var ve çubuk tarçınımız var. Aynı zamanda sıvılarda da demlenmiş, soğutulmuş yeşil çayımız var ve de sodamız var.
Evet. Peki bir şey sormak istiyorum. Limonu bu şekilde mi direkt atıyor muyuz?
<laughs> Bu şekilde direkt atabiliriz.
Sıkabiliriz herhalde, değil mi? O kişiye özel, opsiyonel diyelim.
Sıkabiliriz de. Evet, <laughs> opsiyonel bir durum. Bu şekilde aslında kabuğunu kullanmadan sıkarak kullanıyoruz normalde. Evet, isterseniz başlayalım.
O zaman önce sıvı ürünlerimizi koyuyoruz. Yeşil çayımız demlenmiş ve soğutulmuş. Maden suyumuz, limonumuz, yarım bütün halde, zencefil ve dereotumuz. Bunların ve maydanozumuz. Bunların hani ölçüsü nasıl olacak?
Aslında bir tutam olarak belirtmemizin sebebi bu tamamen kıvamıyla ilgili bir durum. Yani yoksa kalori açısından bir farklılık yaratmıyor bize. Ne kadar yoğun istiyorsanız o kadar ölçüde koyabiliriz aslında.
Hazırsanız çalıştırıyorum. Servis yapalım.
Servise başlayalım. Detoksumuz için isim önerilerini aşağı bırakabilirsiniz. <laughs> Çünkü biz çok yaratıcı bulamadık. <laughs> Uğur Şefim, ilk tadına siz mi bakmak istersiniz?
Ben bunu almayayım. Gönüllü arkadaşlar varsa aramızda onlara paslayalım.
Neden bu detoksu içiyoruz? Birazcık bundan bahsedelim. Vücudumuzda fazlasıyla ödem biriktiğinde bunun giderilmesinde büyük bir payı olacaktır bu tür detoksların. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Bu arada bir önceki videomuzu eğer izlemediyseniz şurada veya şurada bulabilirsiniz. Afiyet olsun.